Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yumurta kolisinden insan ve sepet yapacağız. O zaman haydi başlayalım. Şimdi malzemeler. Bir adet yumurta kolisi, Japon yapıştırıcısı, makas, keçeli kalem. Evet arkadaşlar, bundan tam tamına 4 tane kesiyoruz. Kestiklerimizi yapıştırıyoruz. Bu şekilde sabit oluyor. Kafaları için buradan kesiyoruz. Daha küçük oluyor. Artan malzemelerden bunları yapıştırıyoruz. Benimki çok sabit oldu. Evet, artan malzemelerden bir tane böyle bu olacak şekilde böyle yapıştırıyoruz. Bu benim adamım. Bunu şapka yaptım, kollar yaptım. Bu da kızımız. Bunu da böyle bir şey yaptım. İsterseniz siz de yapabilirsiniz. Ve bu da sepetimiz. Güzel, çok güzel oldu. Siz de eğer isterseniz böyle bir şeyler yapabilirsiniz. Bunlardan daha da küçük kesip çocuk falan da yapabilirsiniz. Bu sepetimiz, siz bunlardan daha fazla yapmak isterseniz yapabilirsiniz. Şimdilik hoşçakalın. Bunlar da size bay bay demek için geldi. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bu videonun gelmesi için de abone olmayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın. See you.